Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Reeder S19 Pro Max şarj almıyorsa ne yapmanız gerekir onu sizlere paylaşacağım. Şarj almadığı zaman sadece şarj soketi değişebilir. Şöyle bir parça gördüğünüz gibi. Tabii ki sizler bunu değiştiremiyorsunuz. Çünkü buna lehim lazım, lehim teli lazım, havya lazım. Bunlar sizin yapamayacağınız bir şey olduğu için ondan anlatmıyorum. Ama şarj soketi bütün değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunu internete model koduna girin. Oradan internete de alabiliyorsunuz. Veya da tanıdığınız bir telefoncu varsa kendiniz de alıp takabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, cihazı açtıktan sonra anlatacağım sizlere. Şarj soketi değiştirmek için evvela arka kapağı sökmemiz gerekiyor. Arka kapak cam olduğu için dikkatli bir şekilde ısıtmanız gerekir. Isı aldıktan sonra şöyle ince bir aparatla açmamız gerekiyor. İlk önce ısıtalım. Şöyle hava makinesiyle ısıtıyorum. Tabii elinizde hava makinesi olmayabilir. Ama her evde saç kurutma makinesi olduğu için sıcak kademeye getirerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Peki bunun ısıtmanın sebebi nedir diye sorarsanız, yapışkanlı olduğu için ısı aldığından o yapışkanı gevşiyor ve arka kapağı kolay bir şekilde sökebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. İlk defa arka kapağı söküyorsanız daha zor olabilir. Fakat ben daha önce arka kapağı söktüğüm için daha kolay bir şekilde sökülür. Bilginiz olsun. Hani benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Bilginiz olsun diye anlatıyorum. Evet, şöyle bir aparatla dikkatli bir şekilde, fazla da içeri daldırmayız. Çünkü batarya filmi var burada ve aynı zamanda şu ortalarda ekran filmi var. Eğer elinizdeki aparatı biraz daha içeri daldırırsanız o filmler zarar görebilir. Bilginiz olsun. Evet, şöyle dikkatli bir şekilde aralıyoruz. Söylemiş olduğum gibi daha önce söktüğüm için kolay sökülüyor. Fazla da yapıştırmadım. Bilginiz olsun. Şarj soketi değiştirmeyeceğim. Sadece sizlere eğitim amaçlı anlatıyorum. Bilginiz olsun. Evet, arka kapağı söktükten sonra dikkatli bir şekilde kenara koyuyoruz. Kenara koyarken dikkat edin. Çünkü elinizdeki parçalar veya da aparatlar üstüne düşerse kırılma riski var. Bilginiz olsun. Arka kapağı söktükten sonra yıldız tornavidayla dikkatli bir şekilde şu cıvataları söküyoruz.
Evet, fazla cıvata da takmamıştım. Videom fazla uzamasın diye. Cıvataları hepsini söktükten sonra sim yuvasını da çıkarmanız gerekiyor. Sim yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekranın sim yatağa zarar vermez. Normal iğneyle topla iğneyle açtığın zaman zarar görür, bilginiz olsun. Şöyle iğneyle açıyorum. İçeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastıkça atıyor zaten. Onu söktükten sonra dikkatli bir şekilde şöyle aralıyoruz. Şuralar çabuk kırılıyor, bilginiz olsun. İnce olduğu için o sim yuvasının kenarı. Evet, çıkardık çerçeveyi. Şu görmüş olduğunuz buzzer çıkardıktan sonra şöyle soket burada gördüğünüz gibi. Evet, soket dediğimiz şu kısım. Göstereyim ekrana. Evet, sadece soketi değiştirmek için dediğim gibi elinizde aparatlar olmadığı için yapamıyorsunuz. İşte takım taklavatı olması gerekir. Ama şöyle bütün soketi bortlu bir şekilde siparişini verip alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Telefoncu arkadaşınız da varsa marka modeli söyledikten sonra onda da alabilirsiniz. Mesela bu soket sizler alırsanız 250-300 TL ama bir telefoncuya gittiğinizde 1000 TL. Bilginiz olsun. Evet, bunun da bilgisini vermek istedim. Aradaki para cebinizde kalsın. Ha, bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Her zaman bilgi alabilirsiniz. Geç oldu, ayıp olacak. Bu saate rahatsız etmeyin. Kesinlikle rahatsız olmam. Rahatsız olmam. Daha da mutlu olurum. Bilginiz olsun. Birinin işini görürsem gerçekten Ben de en az da onu kadar sevilmiş olurum. Bilginiz olsun. Şu ara filmi kapattıktan sonra şu görmüş olduğunuz sarı kablo, şebeke kablosu, onu da takmayı unutmayınız. Takarken de dikkat etmeniz gerekir. Ve çıkarırken de dikkat etmeniz gerekir. Çünkü çok hassas olduğu için hemen şu sarı kısım kablodan çıkabilir. Çıktığı zaman da takmak zor oluyor. Bilginiz olsun. Evet, şu anda soket nasıl değişiyor anlattım sizlere. Şu şekilde takıyoruz. Şu filme dikkat etmeniz gerekir. Film yerine oturmadığı zaman zarar görebilir. Bilginiz olsun. Evet, geri kalan montajını tamamlayacağım. Cıvataları takacağım. Ve şu görmüş olduğunuz yapışkanlarla yapıştıracağım. Şu görmüş olduğunuz beyaz şeffaf bir yapışkan. Şu görmüş olduğunuzda zaten buradan gösteriyor. Bir siyah bir yapışkan. Ben genelde şeffafla yapıyorum. Şöyle kenarında ince bir tabaka yapıp arka kapağı yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra şu lastiklerle etrafına birkaç kez doluyoruz. 1-2 saat sonra lastikleri çıkarıp tekrar eskisi gibi kullanabileceksiniz. Bilginiz olsun. Evet, geri kalan montajını yapacağım için dikkat etmem gerekiyor. Ve videonun da uzamasını istemediğim için sonlandırmam lazım. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.